Kardeşlerim, evliliğin bir amacı da evlat edinmektir ya inancımız gereği. Allah nasip ederse elbette. Çünkü öyle evli çiftler var ki kardeşler, ne kızları var ne oğulları, yani çocukları yıllarca olmamış ve olmuyor. Bazen evlat edinmek deniyor ki biz buna evlat edinmek demeyeceğiz. Bir çocuğun sorumluluğunu üstlenmek diyeceğiz. Çünkü evlatlık kavramının doğru olmadığını tarihi araştırırsanız, İslam tarihinde olmadığını, ergenlikten sonra karşı cins söz konusu olacağı için bakımını üstlenmek şeklinde sınırlı tutmak gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Ama her evlilikte bir meyvenin olması dilenir ve Allah der ki ben kimine kız çocuk, kimine erkek çocuk, kimine her ikisini, kimine hiç vermem. Kısaca kardeşler, çocuğumuzun olması ya da olmaması tamamen Rabbimizin takdirine bağlı bilesiniz diyoruz. Şimdi bir çiftten bahsediyor Allah, elbette ismini vermeden. Allah'a dediler ki eğer bize kusursuz bir çocuk verirsen muhakkak şükredenlerden olacağız. Fakat onlara kusursuz bir çocuk verince kendilerine verdiğimiz çocuk hakkında Allah'a ortak koştular da Allah onların ortak koşmasından münezzeh olduğunu bildirir buyuruyor. Araf suresi 190. ayeti kerimede. Kardeşler, kendileri yaratıldığı halde hiçbir şey yaratmayanları bana ortak koştular diyor Rabbimiz. Demek ki evlat edinmek için denedikleri yöntemlerden dolayı olduğunu zannetmek aslında şirk koşmakmış. Bu ister bir doktor, ister bir hacı hoca, ister bir yerlere çaput bağlamak, her ne sebeple olursa olsun kardeşler, Allah'ın dışında birilerinin sizin çocuğunuzun olduğunu, olmasını sağladığını zannetmek şirkmiş, hatırlatmak istiyoruz. Evet değerli kardeşlerim, burada sizleri göz aydınlığı eş ve evlatlar sahibi olmanız yolunda dualarımızla sarıyoruz ve afiyette kalın diyoruz.